Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlere çok sevdiğimiz, yani dünyaca ünlü bir kahve firması ki bunu zaten biliyorsunuz, Starbucks'ın hazır kahvelerini deneyeceğiz. Yani bu Nescafe 3'ü bir arada gibi olanlarından. Şöyle göstereyim hatta. Evet. Şöyle çok güzel. Ki birkaç çeşidi var bunların. Bunların puanlandırmasına yine yorum olarak alta yazacağım. Ve ben 4 tanesini aldım. Karamel latte, vanilya latte, kafe latte ve kafe mokka. 4 çeşidini aldım arkadaşlar. Bunları içtim. Şimdi sıra bunda. Sizlerle birlikte de bunu açacağım ve içeceğim. Evet. Hazırlanış: bir adet paketi kupaya dökün. 180 ml sıcak su ekleyin. Kaynar suyu dökmeden önce 30 saniye bekleyin. İdeal sıcaklığı 85 derece olmalıdır. İyice karıştırın ve kahvesini tadını. Evet, tam kaynatmadan olması gerekiyor. Ben de kahve makinenin süt ısıtma özelliği yapacağım bunu. Şöyle bir kupamız var arkadaşlar. Bu kupa gayet yeterli olur. Zaten bu büyük orijinal, hani boylar içinde orta boy falan. Evet, suyumuzun ısınmasını bekleyelim. Evet, dediği gibi bir adet paketi kupaya döküyoruz arkadaşlar. Şuradan açma yerinden açalım. Kokusu kakaolu süt gibi kokuyor. Yani bildiğiniz kakao kokuyor. 180 ml sıcak su ekleyin. Kaynar suyu dökmeden önce 30 saniye bekleyin diyor. Tamam, bizimki kaynar olmayacak zaten. Direkt koyabiliriz o zaman. Ya bunu karıştırmaya gerek var mı? Şöyle hazır pipetlerimiz de var. Tam pipetlikte. Karıştırmak gerekirse de şöyle şiş çubuğumla karıştırırım. Kaynamasını bekleyelim. Dediğim gibi daha önceden bunların çoğunu denedim. Yani 3 tanesini denedim. Bu dördüncü olacak. Ki hepsinin neredeyse puanı aynı. Çünkü kaliteli, yani çeşitlerine göre mesela karamel latte karamel severler için, mokka severler için de mokka, çikolata severler için de mokka. Ki aynı kalitede, sadece tadı farklı. O yüzden hani ben bana uygun değil diye farklı not vermeyeceğim. Kalitesine göre gerçekten hepsi aynı kalitede ve hepsinin ortak bir puanı var. 10 üzerinden 9 puan alıyor benden hepsi.
Ki kesinlikle öneririm. Hani Nescafe 3'ü bir aradaya göre şöyle bir şey fark ettim. Mesela bir yere dökün Nescafe 3'ü bir aradayı. Ki nemli bir yerde olsun, böyle nasıl diyeyim, yapış yapış oluyor. Böyle kedi kumu gibi diyeyim. Kedi kumu gibi oluyor ki bunu biz içiyoruz. Ki bağırsaklarımız, böbreklerimize ne kadar zarar verebileceğini düşündüğüm zaman bu zamana kadar neden böyle bir hata yaptım diye de düşündüm. Bunda öyle bir şey yok. Çünkü hani bunda da denedim aynı şeyi. Böyle nemli bir yere döküp beklediğiniz zaman böyle topaklanmıyor kedi kumu gibi. Nescafe'de kedi kumu gibi oluyor yani. Çok değişik. O yüzden Nescafe'yi bıraktım ben, içmiyorum. Nestle çok sevdiğim bir firma olmasına rağmen beni soğuttu Nescafe'den. Evet, birazdan suyumuz da hazır olur arkadaşlar. Evet, kokusu aynen Nescafe şey gibi. Sütlü kakaolu çikolata gibi kokuyor. Bakalım nasıl olacak. Bu soğuk havalarda ki yaz beklerken kış geldi cidden de. Birden havalar soğudu, 10-15 derece. Dışarısı bildiğiniz yağmur, sağanak yağmur ki doğu kesimlerine kış gelmiş, kar yağıyor. Dünyanın iklimi de bozuldu artık. Bu arada şunları da ben size tekrar görünüyorsa bunların hepsinin enerji, yağ, karbonhidrat, lif, protein oranları birbirlerinden farklı. Şöyle görünebilir mi bilmiyorum. İnternetten bulabilirsiniz zaten. Renkleri böyle tam kahvenin tonları gibi yapılmış. Çok güzel, beğendim. Hani kutunun şeylerin, paketlerin renklerinden, tasarımlarından olsun. Genel olarak yani harika. Starbucks'a yakışır. Normalde ben Starbucks kahvelerini sevmem. Neden sevmem onu söyleyeyim. Kötü olduğundan değil. Bana tatlı geliyor. Kahveleri çok tatlı geliyor. Bilmiyorum baristalarından dolayı mı, yapılış şeklinden dolayı mı? Biraz normal kahveden farklı. Ben daha çok hani Türk kahvesi falan içerim. Ya da biraz nasıl diyeyim, bir orta en azından olsun ki bu çok şeker tadını almayayım. Ama Starbucks'larda dediğim gibi, ama genel olarak tabii yani bir yerle alakalı değil. Genelde hepsinde şekerli yapılıyor ki bu da benim damak tadıma uygun değil. Ki kahve tadı da koyu olması lazım. Sert kahve olması lazım. Yani yumuşak kahve sanma, o zaman süt içerdim. Evet. Suyumuz hazırlandı.
Evet, karıştırmamız gerekecek. Kokusu biraz değişti arkadaşlar. Biraz daha böyle yani tam Starbucks kokusu geldi şu anda. Evet, şöyle gördüğünüz gibi enfes oldu. Afiyetle içebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler arkadaşlar. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.